Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün teknik görünüşü verilmiş olan bir parçayı SolidWorks 2025 programında katıya çevireceğiz. Parçamızın teknik görünüşü bu. SolidWorks'teki hali de bu. Öyle çok ağam şahım bir parça değil, evet, basit bir parça. Ama sonuçta bilmeyene zor. Dosya, yeni parça. Tamam. Bu parçayı üst düzlemden çizeceğim. Geçen videolarda bahsettiğim gibi öncelikle her zaman üzerinde en fazla işlem uygulanacak olan bölgeden başlamanız gerekli. Burada da yine uzanan üzerinde en fazla işlem uygulanacak olan bölge. Görmüş olduğunuz gibi taban kısmı. Onun için oradan başlayacağız. Öncelikle şu şekilde bir merkez çizgisi çiziyorum. Sonrasında yine çizgi komutunu seçiyorum. 72'lik bir çizgi çiziyorum. Aslında bunu bu şekilde çizmeyelim. Dikey deyip orta nokta çizgisi diyelim. 72 bölü 2 yazacağım. 36 yaptığını biliyorum ama burada ekstra bir şey söyleyeceğim. SolidWorks'te sayısal girdiyi açtığınız zaman, yani şu şekilde ekranın herhangi bir yerine sağ tıklayıp şuradaki sayısal girdiyi açtığınız zaman çizgilerinizi kendiniz ölçü vererek çizebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu kapattığınız takdirde yine aynı şeyleri yapıyorum. Sayısal bir girdi gördüğünüz gibi çizemiyorsunuz. Ya giremiyorsunuz. Bu birazcık işleri kolaylaştırıyor. Aranızdan bazıları vardır. Yani şu şekilde çizgiyi çizer. Buradan akıllı ölçülendirme deyip direkt 72'de yazabilir. Ama benim sayısal girdiyle çizmek daha da kolayıma geliyor açıkçası. Sayısal girdide SolidWorks 4 işlemi algılayabilen bir program. Mesela dediğim gibi 72 bölü 2 yaptığım zaman Buraya 72'lik bir çizgi çiziyor. Neden bölü 2 yaptın diye soracak olanlar için de şunu söyleyeyim. Dikey deyip orta noktayı seçtiğim zaman burada sadece şuranın ölçüsünü alıyor. Buranın ölçüsü kaç? 36. 72 bölü yazma sebebim 36 sonucunun çıkmasıydı. Mesela aynı şekil şuradan dikey deyip orta nokta çizgisi deyip 1500 ne olsun? 1500 olmasın. Biraz daha ara bir rakam olsun. 1700 bölü 3 dersem görmüş olduğunuz gibi çizgiyi sizin için hesaplayıp çiziyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da birazcık çizim işlerinizde kolaylık sağlayacak bir özellik diyorum. Dönelim teknik resmimize. Şuradaki radyusun çapı 32, yarıçapı 16. Ben şu şekilde şuraya bir 32 çiziyorum. Buraya da bu şekilde bir 32 çiziyorum. Aşağıya doğru birleştiriyorum ama bu eğik gibi oldu. 32. Tamam. Sonrasında tam şu çizginin ortasına 32 yazıyorum. Aynı şekil buraya da 32 yazıyorum. Objeleri buda deyip şu kısımları tıraşladığım zaman görmüş olduğunuz gibi taban kısmını oluşturmuş oldum. Ölçüleri de hesaplayabiliriz. 16 buradan var, 16 buradan var, 32, 72 de buradan var. 104. Buranın toplam uzunluğu şu kısımdan bu kısma 104 milimetre. Anlayacağınız doğru çizim yapmışız. Şimdi bu dairenin merkez noktasından fi 16 yani yarı çapı çapı 16 olan yine daireler çizeceğim. Aynı şekilde buraya da çizeceğim. Ve burayı katılaştıracağım. 10 milimetrelik bir ekstrüzyon ile. Orta düzlem diyeceğim. Tamam diyeceğim. Taban kısmını yapmış olduk. Şimdi gelelim şu kısma. Federe en son atacağım. Bu kısmın genişliği 48. Bunu nasıl yaparız? Buraya buna dik deyip çizim deriz. Orta kısımdan bir çizgi çeker. Bunu yardımcı geometri yaparız. Yine çizgi, dikey, orta nokta çizgisi deyip 24 yazarız. Ve burada bizim şu kısmın genişliğini bulmuş oluruz. Şu aradaki kalınlığı ise 12 milimetre.
Buraya 12 giderim. Aynı şekil buraya da çıkar. Burayı birleştiririm. Size buranın, şu parçanın şuradaki taban kısmının ölçülerini ve çizimini yapmış oldum. Şu çizgiden şu parçaya kadar ki, yani buraya kadarki boşluk 19. Üstte de şuranın kalınlığı var 15. 19 artı 15 34 yapar. 34 yukarı çıkacağım. Kör olacak. Tamam diyeceğim. Sonra buraya dik deyip buraya çizim oluşturacağım. Şu şekilde aşağıya doğru 15, bura, bura ve bura deyip burada yeni bir çizgi açacağım. Merkez ile şuradaki kenarın arasındaki mesafe 41'miş. Ekstrüzyon ile katı oluşturma deyip 41 diyeceğim. Tamam diyeceğim. Sonrasında buraya buna dik deyip bir çizim açacağım. Şu kısma da bir yardımcı geometri atacağım. En dıştaki dairenin çapı 48. Buraya 48'lik bir daire açacağım. İçerideki dairenin çapı da 32. 32'lik bir daire çizeceğim. Sonrasında yine ekstrüzyon ile katı oluşturma diyeceğim. Üste şimdi şu şekilde şu çizgiden, yani parçanın şu kısmından en üstüne kadarki mesafe 19. Şu aranın ölçüsünü bulmaya çalışıyorum. Buranın kalınlığı da 15. Arada 4 milimetrelik bir fark kalıyor. Demek ki yön 1 4 milimetre yukarı çıkacak. Yön 2 ise aşağıya doğru 15 milimetre inecek. Görmüş olduğunuz gibi çizmiş oldum. Sonrasında buraya dik deyip çizim diyeceğim. Buradan dairenin orta noktasını bulup buraya bir çizim açacağım. Ekstrüzyon ile kes deyip yüzeye kadar deyip şu yüzeyi seçeceğim ve tamam diyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi parçanın feder hariç her kısmını çizmiş ve katı model haline getirmiş olduk. Şimdi feder kısmını atayalım. Burada ön düzlem çizim açacağım. Çizim deyip şu kısımdan şu kısmı birleştireceğim ve çizimi kapatacağım. Unsurlardan federe geleceğim. Tamam diyeceğim.
Bizden 16 milimetre genişliğinde istediği için buradan unsuru düzenle diyeceğim. Şurayı 16 yapacağım ve tamam diyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi parçanın teknik resminden katı modelini çıkartmış olduk. Az önceki gibi renk verme nasıl yapılır onu da göstereyim. Parçanın üzerine herhangi bir yere görünüm deyip parça 1 veyahut parça 1 dediğiniz zaman bütün parçanın rengi değişecektir. Mesela buradan metal deyip alüminyumu seçelim. Buradan da bu görünümü seçelim ve tamam diyelim. Bütün parça değişti. Ama mesela buraya sağ tıklayıp görünümler deyip sadece 101'i seçerseniz sadece şu kısmın rengi değişecektir. Mesela buraya da yani şunu atayalım. Tamam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi renkler farklı hale geldi. Evet, basit bir parçaydı ama öğretici bir video olduğunu düşünüyorum. Feder atama, şuradaki dairenin oluşturulması aşamasındaki işlemler vesaire derken aydınlatıcı bir video olmuştur umarım. Umarım işinize yarar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.